Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Çıkışta gelir alırım bir şeyler yaparız tamam mı? Aa, ya çok güzel olurdu ama biliyorsun benim sınav hattım. Her şeyi asacağız çıkışta kızlarla. Hadi diyorum ben geç kaldım. varmış orada El ele mu onla Cevabını ver sallanma Doğru mu yoksa palavra Kelimeler anlatmıyorsa Gözlerin içi söyler bana Kimleydin o gün aslında Telefonu açmadın da Aldattın mı beni Bu yaptın mı bana Bir şey söyle Durma öyle Sakladın mı benden İhanetin neden Bir şey söyle Bakma öyle olmaz gözün doysun Sebebi ne olursa olsun Yapılmayacak şeyler var Tehlikeli bir o kadar Bildiğim yalnız duyduğum kadar Bir de sen acaba neler var Aklımda bin türlü soru Bulamadın bir sonunu Aldattın mı beni Bunu yaptın mı bana Bir şey söyle Durma öyle Sakladın mı benden İhanetin neden Bir şey söyle Bakma öyle Alo. Alo, ne abi, abi? İyi abi, sen nasılsın? Hiç, e, şey diyeceğim ya, e, müsaitin var Evet abi. E, seninki var ya abi. Eee? E. e, seninkini abi bizim e, burada görmüşler e, ve şey yanımda da e, o varmış abi, arkadaşlar. Benim kim, kim varmış yanımda ya? E, i̇şte o var ya, yani bir tane şey vardı ya, senin evet. çocuk. Hiç anlamadım ki şu an. Sen. E, seninki var ya abi, seninki. Evet. Ha, abi. Abi <laughs> ya. Yaptın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden ihanetin neden? Bir şey söyle. Bakma öyle. Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden ihanetin neden? Bir şey söyle.